Tekirdağ'da eğitim camiasının önde gelen isimlerinden Ali Gültekin, yirmi sekizinci dönem İYİ Parti Tekirdağ Milletvekilliği aday adaylığını düzenlediği bir basın toplantısıyla açıkladı.
Yani yeryüzü var oldukça diyorum yaşasın Türk milleti.
İYİ Parti Tekirdağ İl Binası'nda yapılan basın açıklamasına İYİ Parti İl Başkanı Gökhan Metiner, parti üyeleriyle Gültekin'in ailesi ve yakınları katıldı.
Ufuk Sevilgeli. Yalnız da çekin.
Tekirdağ'ın Kaşıkçı Mahallesi'nde bin dokuz yüz yetmiş bir yılında dünyaya gelen Gültekin, yirmi beş yıllık eğitmenlik hayatında önemli pozisyonlarda yöneticilik yapmış ve son olarak da Kumbağ İlköğretim Okulu'nda müdür yardımcılığı görevinden istifa ederek İYİ Parti'den Tekirdağ Milletvekili aday adaylığını açıkladığını duyurdu. Gültekin açıklamasında ülkemizin durumu ortada diyerek şunları söyledi.
Arkadaşlarım, bütün hepsi bizi destekliyor. Ülkemizin durumu ortada. Yani büyük bir ekonomik sıkıntı var. İşte kadrolarda liyakatlı atamalar olmuyor. İşte tarımın, hayvancılığın, e, ulaşımın e, durumu ortada. Yani markete gidiyoruz, bakıyoruz. İnsanlar eskiden poşetini alıp eline, arabasına gidiyordu. Şimdi marketten çıkanları izliyorum. Herkes elindeki fişe bakıyor. Hangisi kaç para? İşte yumurta kaç para? Peynir kaç para? İşte sucuk kaç para? Yani biz bu e, göreve talip olduk. İnşallah iyi olur. Türkiye iyi olur. Ülkemiz kazanır. İlla biz kendi başımıza kazanacağız diye bir iddiamız yok. İttifakımız kazanır. Yani yeryüzü var oldukça diyorum yaşasın Türk milleti. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İnşallah sonu iyi olur. Hepinize teşekkür ediyorum.
Gültekin'in konuşmasının ardından oğlunun söylediği vakıf çocukları değil milletin çocukları kazanacak sözleri dikkat çekerek büyük alkış aldı.
Gelen
Ali Gültekin'in yirmi sekizinci dönem İYİ Parti Tekirdağ Milletvekilliği aday adaylığını açıkladığı program fotoğraf çekimleriyle sona erdi.